Panik atak tedavisinde bilişsel davranışçı yaklaşımla çalışırken danışanla belli hedefler belirleriz ve belli çalışmalar yaparız. Bu çalışmalar içerisinde öncelikle panik atak yaşayan kişinin kendini tanıması, duygularını anlamlandırması, yaşadığı duyguları bilinçli olarak, farkında olarak ele alabilmesi çok önemli. Bir şeyi öncelikle somutlaştırabilmek gerekiyor. Yani ben bir durum yaşıyorum, bir sorun yaşıyorum ve bu sorunu neden yaşıyorum? Hangi düşünceyle, hangi duyguyla hareket ettiğim için ben bu sonucu yaşıyorum şeklinde bir farkındalık sağlaması gerekiyor. Bunun için de bizler terapi esnasında ev ödevleri veriyoruz. Ev ödevlerinde düşünce günlükleri, panik günlükleri gibi çalışmalar yapıyoruz. Danışan panik atak yaşadığı zaman bunu not ediyor. Hangi durumda, hangi zamanda, ne kadar sıklıkta, o an aklından geçen düşünceler neler, bu düşüncelerin sonucunda neler yapmış, bunları ele alıyor, yazıyor ve kendini kafasında anlam veremediği düşünceleri bir kağıda dökmüş oluyor ve bunu somutlaştırmış oluyor. Somutlaştırılan düşünceler daha çabuk değiştirilebiliyor, değiştirme olanağı daha kolay olabiliyor. Bunun dışında yine farklı ev ödevleri verilebiliyor. Kitap önerisinde bulunabiliyoruz. Bir film önerisinde bulunabiliyoruz panik atakla alakalı. Farkındalık çalışmaları yapabiliyoruz. Yine davranışsal ev ödevleri olarak panik atak yaşayan kişilerin kaçındıkları bir takım davranışlar olabiliyor. Örneğin girmekten kaçındığı yerler olabiliyor. Gitmek istemediği yerler olabiliyor. Buralarla yüzleştirmeyi sağlıyoruz. Bununla alakalı yapabilecekleri, uygulayabilecekleri ev ödevleri verebiliyoruz. Sistematik duyarsızlaştırma şeklinde kaçındıkları davranışlarla yüzleştirme modelini uygulayabiliyoruz. Bunun dışında yine fizyolojik anlamda tepkilerini önlemeye yönelik, yani bir kişinin aklına olumsuz bir düşünce geldiğinde doğal olarak kendini tehdit, tehlike algısında hissettiğinden dolayı ilk etapta nefesini tutabilmekte, farkında olmadan ve bu tutmuş olduğu nefes veya kesik kesik almış olduğu nefes kan dolaşımını ve akabinde kalp atışını, bedensel, fizyolojik anlamda dengesini bozabilmekte. Bunun farkındalığını sağlıyoruz ve ne zaman, nerede, nasıl nefes egzersizi yapması gerektiğini öğretiyoruz. Ve otojenik gevşeme teknikleri dediğimiz Bahsederek bunu uygulamalı olarak yaşamlarına geçirmeyi sağlıyoruz. Panik atak, anksiyete sorunu yaşayan hastaların birçoğunda travmatik bir geçmiş oluyor. Bu travmatik olayların ortaya çıkartılması, tekrar ele alınması, tartışılması, o anılara yüklenilen anlamların tekrar ele alınıp objektif bir şekilde değerlendirilmesi ve gerek görüldüğü yerde travma terapilerinin uygulanması, EMDR yöntemi, EFT yöntemi gibi farklı tekniklerin kullanılması yine bu terapi modelinin bütünleştirilmiş olarak içeriğinde yer almaktadır. Amaç panik atağın altında yatan nedenleri ortadan kaldırmak ve kişinin kendi yaşamını kontrolü altına almasına yardımcı olmak. Bilişsel davranışçı terapi yöntemiyle ulaşmak istediğimiz sonuç bunları kapsıyor.